Değerli konuklar, hepinize sevgiler, saygılar, iyi akşamlar. Bursa'da Medya'dan hepinizi selamlıyoruz. Yeni bir spor programında bu sefer Bursa'dan diye sizlere güzel Türkiye'mizin güzel illerinden sesleniyoruz. Burası neresi? Öncelikle burası Kütahya, Simav ve Eynal kaplıcalarında bizleri misafir eden öncelikle Zafer Bakadur, Esin Buğday Bakadur ailelerinin misafiri olarak bu sefer de özel malikanelerinde bizleri ağırladılar. Bugünün anlam ve önemini belirtmek gerekirse Ahmet Vefik Paşa Cihanspor'un özellikle iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş sezonunda, yani yeni sezonda özellikle teknik ekip ve ailelerin bir arada olduğu sezon öncesi hazırlık kampı ve imza törenine hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Bu anlamlı buluşmaya ev sahipliği yapan ben bir kez daha Zafer Bakadur ve Esin Hanım'a, Esin Buğday Bakadur'a teşekkürü borç biliyorum.
Bu ailenin öncelikle bu organizasyona ev sahipliği yapması çok anlamlı diye düşünüyorum. Özellikle Ahmet Vefik Paşa Cihanspor'un yaptığı etkinlikler, dikkat çeken ve parmakla gösterilen etkinlikler arasında bir yenisini daha bugün yirmi sekiz Haziran tarihi itibariyle icra etmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Ben öncelikle Ahmet Vefik Paşa Cihanspor Başkanımıza sözü vermek istiyorum. Sevgili başkanımız bugün ev sahibinden başlayalım dedi ve ben Zafer Bakadur'u mikrofonu almak istiyorum müsaadenizle. Başkanım buyurun. Evet başkanım, hoş geldiniz öncelikle. Ee, neler söyleyeceksiniz ev sahibi olarak?
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bir protokol konuşması yapmayalım istiyorum. Burada Cihanspor ailesi olarak birlikte bulunuyoruz. Dolayısıyla böyle Sayın Başkanım vesaire gibi ayrıntılara, detaylara girmeyelim. İki gün burada e, kamp yapacağız. E, bu iki günlük kampta e, umuyorum ki çok güzel anılar, hatıralar biriktireceğiz. Onun için buradayız. Buradaki iki günlük süreçteki gibi e, anılarla dolu bir sezon olsun istiyoruz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada bize ev sahipliği yapan e, Simav'ın genç e, iş adamlarından Hasan Buğday e, ve eşi e, Ayşe Buğday'a teşekkür ederim e, ev sahiplikleri için. E, bu arada bu, bana gün boyu e, yardımını hiç eksik etmeyen e, Recep abimize, Recep Akpınar hocamıza teşekkür ederim. E, sevgili eşim Esin Hanım'a da çok teşekkür ederim. Gün boyu e, hiç yanımdan ayrılmadı. Hepiniz hoş geldiniz tekrar.
Biz hazır Esin Hanım yanınızdayken birkaç cümle alalım. Misafirlere en azından bir selamlar diye düşünüyoruz.
İyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Evet, teşekkür ederiz. Zafer Başkanımıza ve eşine teşekkürü borç biliyoruz. Ve şimdi özellikle amatör spor kulüplerinde Bursa'da iki yüz kırk tane kulüp arasında yaptıklarıyla, yapacaklarıyla teminat anlamında hakikaten çok önemli işlere imza atan özellikle sevgili başkanımız ve ekibini ben tebrik ederken sözü başkanımıza bırakmak istiyorum müsaadenizle. Başkanım hayırlı olsun öncelikle yeni sezon ve bu duygu düşünceyle şu anda artık Kütahya Simav'dayız. Eynel Kaplıcaları'nda moral motivasyon depoladığımız bir atmosfer. İki gün burada yiyeceğiz, içeceğiz, eğleneceğiz. Ee, yeni sezona hazırlanacağız. Neler söyleyeceksiniz?
O zaman gibi gireceğiz. Evet Erdinç Hocam, teşekkür ederiz. Ben de öncelikle e, kıymetli Zafer Başkanımıza, eşine ve ailelerine çok teşekkür ediyorum bizleri burada misafir ettikleri için. Hakikaten geldiğimiz ilk dakikadan itibaren çok keyif aldığımız bir ortamla karşılaştık. E, gerek Eynal Kaplıca'daki bulunduğumuz birkaç saat içinde ve bundan sonraki iki günde burada olacağız zaten. Şu anda bir akşam yemeğinde beraberiz. Yarın e, imza törenimiz ve e, yine sabahtan farklı etkinliklerimiz olacak. Burada bizim amacımız e, yeni sezona başlarken teknik ekibimizi e, moral motivasyon anlamında bir donatmaktı. Zaten e, sağ olsunlar çok Deneyimli ve e, genç çalışkan e, bir ekibe sahibiz. Bursa'da örnek gösterilecek bir teknik ekibe sahibiz. Bunun da büyük mutluluğunu ve kıvancını yaşıyoruz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu bizim için hakikaten çok e, dolu dolu geçecek. Bütün yaş gruplarında e, liglere katılan e, Bursa'daki az sayıda kulüpten biriyiz. Birçok e, yaş grubumuz elit ligde. Bunun bize getirdiği bir zorluk var. Ama bütün bu ekiple birlikte işte e, aramıza bu sene e, katılarak bizlere hakikaten çok büyük bir destek verecek olan Zafer Başkan'la birlikte e, bu yükün altından kalkacağız. Amacımız belli. Amacımız Bursa futboluna e, bir renk katmak. Bu renk katarken de e, çocuklarımızı hem oyun olarak hem de e, bireysel olarak geliştirmek. İnşallah güzel bir sezon bizi bekliyor. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Ben e, tüm herkese e, iyi akşamlar diyor, diliyorum.
Peki başkanım, sizin müsaadenizle e, yani teknik ekibin içerisinde söz vermek istediğimiz hocamız e, söz verirse kim konuşabilir? Müsaadenizle alsak öyle bir söz.
Vallahi sportif direktörümüz var. Kulübümüzün duayeni Sabri hocamız. Aslında bütün ekip adına ona söz vermemiz daha uygun olur.
O zaman Sabri hocam alkışlarla buraya gelecek.
Buyurun hocam.
O zaman teşekkür ederiz. Evet, Sabri Davan hocamız geliyor. Hocam e, bu yıl çok farklı olacak. Onunla ilgili sizin de plan projeleriniz başkanımız da söylediğine istinaden neler söylemek istersiniz spor camiasına hitaben?
Evet, merhaba. Hepinize hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu e, dolu dolu geçti ve bu e, sezonda da başarılı bir çalışmalar yaptık. Tabii bu Sayın e, Başkanımızın ve Yönetim Kurulu'nun ve sevgili iş adamlarımızın katkılarıyla teknik heyeti olarak da e, bunu hak etti, hak ettik diye düşünüyorum. Bütün teknik heyeti ailelerimizle beraber bir aile ortamı yarattık. En alt kapıcılardan da şey yapıyoruz, e, faydalanıyoruz. Ben e, bu ortamı bize sağlayan, sağlayan iş insanı Sayın Zafer Bakatur, sevgili eşi e, Esin Buğday Bakatur ve Hasan Buğday Bey'e te-, çok teşekkür ediyoruz, ediyorum. E, bizi e, nasıl diyeyim ağırladığınız için çok sağ olun, var olun. Burada olmaktan mutluluk duyduk. Teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ederiz. Ve şimdi ezan da okunmuşken sevgili hocamız da buraya mikrofonu alalım. Bir yemek duası yapalım. Ee, evet, bu güzel sofranın ardından güzel de bir dua ile soframız bereketlensin. Halil İbrahim sofrası olsun diyelim. Evet, şimdi buyur hocam, hoş geldin. Önce sizi bir tanıyalım.
Emekli öğretmen Recep Akpınar. iki bin sekiz yılında emekli oldum. Ee, yirmi sekiz sene öğretmenlik hayatım oldu. Elektrik bölümü öğretmeniydim.
Maşallah, ne güzel. Evet efendim, şimdi dua ile sizlerleyiz.
Evet, şimdi hepiniz hoş geldiniz.
Buyurun.
İnşallah bu birlik beraberliğin ve başarının devamını Cenab-ı Allah'tan diliyorum.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbil musrifin. Sadakallahul azim. Yiyiniz, içiniz, israf etmeyiniz. Allah israf edenleri sevmez. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezi et'amena ve sakana ve cealena minel muslimin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaati Resulallah. Sofralarımıza bereket, geçmişlerimize rahmet, bakide kalanlara sıhhat ve selamet. Allahümme zid ve tengus bi hurmetil Fatiha. Hepinize tekrar teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim. Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun. Ve hepinize afiyet olsun diyoruz. Tekrar ev sahiplerine teşekkür ederiz. Allah kabul etsin. Sağ olun.